Merhaba arkadaşlar, saygıdeğer veliler, güzel öğrenciler. Bugün 3. sınıflar için bölünen, bölen, bölüm, kalan arasındaki ilişki ile ilgili küçük bir test hazırladım sizlere. Onları çözmek istiyorum. Birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Bir bölme işleminde bölünen 76, bölünenim buraydı. Bölünen 76, bölen 3'tür. Buna göre bölüm ile bana burayı ve kalanın toplamını soruyor. Bölüm ile kalanı soruyor arkadaşlar. Şimdi yapıyorum. 7'nin içinde 3 vardır arkadaşlar. Kaç kere 3? 2 kere 3, 6. En yakın olanı bulmaya çalışıyorum. 7'den 6 çıktığı zaman 1. 1'de 3 yoktur arkadaşlar. O yüzden 6'yı aşağı indirdim. 16'da 3 kaç keredir? Evet. 3 kere 5, 15. En yakın olan 3 kere 5, 15. 6'dan 5 çıktı 1. 1'den 1 çıktı 0. Bana diyor ki bölüm. Bölüm kaç arkadaşlar? 25. Kalan nedir? 1. Topla diyor. 5, 1 daha 6. 2'yi de aşağı indirdim. 26'dır arkadaşlar cevabımız. Şimdi ikinci soruya geçiyorum. Kalansız bir bölme işleminde bölünen 84. Bölüneni yazdım yerine arkadaşlar. Bölen 6 ise bölüm kaçtır diyor arkadaşlar bana. 8'in içinde 6'yı arıyorum ilk önce. 8'in içinde 6 kaç keredir? 1 kere. 1 kere 6, 6. Çıkarıyorum. 8'den 6 çıktı 2. 2'nin içinde 6 yoktur arkadaşlar. O yüzden 4'ü indirdim aşağıya. 24'te 6 kaç keredir? 6 kere 3 olsa 18 olmadı. Küçük geldi. 6 kere 4 derim. 6 kere 4, 24. Evet, çıkarıyorum. 4'ten 4 çıktı 0. 2'den 2 çıktı 0. Bana bölümü sorduğu için arkadaşlar cevabım 14'tür. Bunlar anlaşıldıysa 3. soruya geçiyorum arkadaşlar. Bir bölme işleminde bölen 8. Hemen bölenimi yazıyorum yerine arkadaşlar. Bölen 8. Bölüm 6. Bölüm de buraya deniyordu. Kalan da 7 ise. Kalan da 7 ise diyor bana. Bölünen sayı kaçtır? Bana burayı soruyor. Arkadaşlar kutucuğu bulabilmem için, yani bölünen sayıyı bulabilmem için bölen ve bölümü çarparım. Kalanla toplarım. Yani 6 kere 8 arkadaşlar 48 artı 7. 48 7 daha 55 eder arkadaşlar. Yani bölünen sayım 55'miş. Şimdi arkadaşlar dördüncü soruma geçiyorum.
Bir sayımı 6'ya bölmüşüm ve 13 çıkmış. Bu işlemde yıldız yerine hangi sayı getirilmelidir? Evet arkadaşlar, üstteki anlattığımın aslında çok benzeri. Yine aynı şekilde yıldız buraymış yani arkadaşlar. 6'ya bölmüş. 13 çıkmış. Burası da 0 0. Yani kalanı belirtmediği için 0 0'dır. Bana yine üçgeni soruyor. Yıldızı soruyor yani. Yıldızı bulabilmek için ne yapıyordum? 6 çarpı 13 diyorum. 3 kere 6 18, elde var 1, 6 kere 1 6, 1 de elde 7. Yani sayım 78'miş arkadaşlar. 5. soruya geçiyorum şimdi arkadaşlarım. Yine aynı şekilde biz büyük sayım varmış. Onu 5'e bölmüşüm ve 9 çıkmış. Bu işlemde kutucuk yerine hangi sayı getirilmelidir diyor. Daha iyi anlayabilmem için hemen bölme şeklimi çiziyorum ben. 5'e bölmüş. Bölüm kısmı 9'muş. Kalanım 0 0 yine. Evet arkadaşlar, yine aynı şey. Kutucuğu bulabilmem için 5 çarpı 9 yapmam gerekiyor. 5 kere 9'a çarpım tablosunu bilen çocuklar için çok kolay. 5 kere 9 45. Umarım faydalı olabilmişimdir. 3. sınıflar için güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.